Var değil mi? İki grup maç yapılabilir şu sahada. Biraz daha açarız. Ver. Mutlu. Bu takım hemen dağılsın iki takıma. Bu yeşil turuncu ver o maçları adam abi. Çıkar mı?
Yürümeden yapın, yorulun.
Yok abi.
Tempolu oynayın.
Şey oynayalım. Abi var mı kendini yor? Ver Ahmet buraya. Sen yetişmesen daha iyi olur.
Hadi yeter, tamam, hadi gelin.
Vallahi ilk defa yaşıyoruz. Yani <laughs> küçüklükten beri ya spor okulunda dahi bu gençler, bu abilerimiz bir hoca başında idmanlara çıktı. İlk defa böyle bir şey başımıza geldi. Ama önemli değil. Takımın büyükleri, kaptanları, abileri görüyorsunuz hırslı bir şekilde çalışıyor. Yani bunu çözecek olan biz değiliz.
Arkadaşlarla oturup bunu konuşacağız. Ya daha dün toplandı arkadaşlar. Ben de sakatımdan dolayı bugün takıma katılmak zorunda kaldım. Hafta sonu önemli bir maçımız var. Buradan taraflara da sesleniyorum ben. Burada madem bir oluşum oluşmadı, madem onların da yüreği varsa bizim gibi tepkilerle değil de daha iyi bir destekler bize sahip çıkabilecekleri anlamda, bu parasal yönden olarak demiyorum yani ben. Hafta sonunda illaki birçok Mardinli Altay maçını bekliyor dört gözle. Ama önemli olan burada madem futbol diyoruz, spor diyoruz, bunun bu şekilde gitmemesi lazım. Birilerinin çıkıp bunlara sahip çıkması lazım. Sahip çıkmasa dahi biz ilk yarının sonuna kadar deplasmana gidecek para bulur muyuz, bulamaz mıyız? Otobüsten mi gideriz? Artık bir şekilde o maçlara da gideceğiz.
Hadi Mehmet bak hoca şey var be abicim ya.
Hadi siz de hazırlanın. Hadi kaptan.
Mardinspor'un düştüğü içler acısı duruma gerçekten kabullenemiyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu, Türkiye Futbol 1. Lig'inde top koşturan bir takımın bir takım kaptanı tarafından çalıştırılması herhalde durumu anlatıyor. Ne mülki bir idare amirleri, ne kentin ileri gelenleri, hiç kimse yok ve şu anda yüzlerce taraftarın önünde antrenman yapması gereken bir takımın maçları herhalde bu sıklıkla geçmeyecektir. Çok üzüntü verici bir durum. Allah yardımcıları olsun.
Bazı verilen çekler vardı. Bunlar hepsi karşılıksız çıktı. Dolayısıyla takımın büyük bir bölümünü biz bu çekleri halen kullandırmadık. Bunun da milletin bilmesini isteriz. Burada herhangi bir icra yoluna, herhangi bir çekleri kullanma yoluna veyahut da avukata verme yoluna halen gidilmedi yani. Sonuçta bir şey oluşması gerekiyorsa meydan boş şu an. Kimsenin kimseye artık çamur atmasına da gerek yok. Eğer bırakılması gereken futbolcular varsa biz de bırakmasını biliriz. Bizden memnuniyetsizliğini dile getiren varsa biz de onların önlerini açabiliriz. Bu da çare değil. Önemli olan bir an önce yani bürokrasinin diyeceğim ama bürokrasiyi de bir göremiyorum ben resmen açıkçası.
Kimden, evet. Validen herhangi bir
Hayır, herhangi bir ne bir görüşme ne bir hayır kesinlikle biz Vali Bey'in yüzünü Mardin'e geldikleri görmedik.
görüşme, moralmen bir destek falan.
Bu futbolcular zaten buraya bu formanın onuru için halen burada hocasız, başkansız, yönetimsiz idman yapıyorlar, maçlara hazırlanıyorlar. Ve bu bundan sonra da böyle devam edecek. Şehri benim kadar seven bir futbolcu ve gösterdiğim 4 yıllık bir mücadele bunun örneği. Bu 47 numara da bunlar tarafından layık görülmüştür. Ben onu çiğneyip de o hale bir maç için kalkıp bu kadar sevenimi bir çırpıda atamam yani. Kimse salak değil yani kalkıp bir seferde bu halkı kendine düşman etsin. Hemfikir miyiz bu konuda? Onun dışında belli bir tepki biz zaten demeçler, karpuz ekmek dedik. Alay konusu oldu. Yani ben bu takımın futbolcusuyum, kaptanıyım, idarecisi değilim, yöneticisi değilim. Ama ben bir nevi bu sahipsizlikten kalktım, yöneticilik yapmaya başladım. Dolayısıyla bu bana da zarar vermeye başladı.
Anketlerde sınıfta 70.